Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babaya attığımız tüm mesajlara bakacağız. Ve onların Türkçesini çevirebilirsem çevireceğim. Arkadaşlar YouTube için İngilizce, İngilizce derslerini dinlememeye başladım. O yüzden çeviremeyebilirim. Şaka şaka ya, çeviririz arkadaşlar. O zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bir de arkadaşlar aynı zamanda babaya çok fazla mesaj atınca ne olacağını göreceğiz. Bakalım ne oluyormuş. Ben hiç denemedim ama bu videoda sizlerle deneyelim dedim. Şöyle hemen buradaki şifreye girelim. Bu arada arkadaşlar ben burayı yapana kadar siz de aşağıdan like atıp abone olursanız çok güzel olur. Like'larınız falan çok önemli arkadaşlar bizim için. Evet, det. Buraya bir tane bir yazalım. <laughs> Evet, bunu biliyoruz. Hi baby yazıyoruz. Selam bebeğim yazdık. Buralarda annemize hiç yazamadık. Yazılmıyor da zaten. Burada Igor, aa, arkadaşımız herhalde. Şöyle diyor herhalde. Aa, bunları da mı çevirsek? Tamam, bekleyin. Bir baba ne yapacak? Şu an atılmıyor zaten. Bakalım bir babaya. Baba şu anda ne yapıyor orada? Bir yeli açalım. Aa, baba hemen telefonu koydu gitti. Geri maç izleyecek. Bak arkadaşlar, mod menü nasıl alınıyor diye soruyorsunuz. Bunu arkadaşlar mod menü bir tane videosunu çekmiştim, onu izleyip alabilirsiniz. Bebek mi? Kim yazdı bana filan diye arkadaşlar. Ben de bebeğim. Dur ya. Bebeğim. Ee, arkadaşlar birazcık çevirememeye başladık. Neyse, burada ne yazmış? Merhaba. Matematik ödevini göndersene yazmış. Biz de herhalde merhaba ben de yapmadım gibi bir şey yazdık herhalde. Ödevler. Artık burada ne diyoruz ödevler? Cehennem falan diyoruz. Gel yürüyüşe çıkalım diyoruz. Biz de hadi yazdık herhalde. O ne yazmış? O özür dilerim. Ben küçük drunk. Drunk ne demekti ya? Seni biliyorum mu? You know. Kimsin diyor arkadaşlar. Biz de Little Secret. Küçük gizli hmm. Küçük gizli bir konuşma yapalım diyoruz. Sen neye ilgilisin diyoruz arkadaşlar. Niye seviyorsun diyoruz. Burada Vika var arkadaşlar. Vika da kız da herhalde. Dışarıda varlar ya. Vika'ya ne yazmışız? Merhaba sen kimsin yazmış o da. Biz de Andrei. Gotit yazmış o da. Ne yaparsın? Ne yapıyorsun? Neredesin? Filan yazmışız.
<laughs> Wow yazmış. Proposal. O neydi ya arkadaşlar? Allah! Kontrol mü etmeye geldi? Yukarıdaki yazılara hiç bakamadım. Çevirmek için tüm beynimi harcıyordum. Tüm beynimi harcayarak da çeviremiyordum arkadaşlar. Beynim düzelsin diye arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olun lütfen. Yorumlarda arkadaşlar istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum zaten. Arkadaşlar şimdi ben burada bir saat koşu yapacağım. Siz hemen vid- videonun ileri kısmına geçin. Evet, babayla biraz dışarıda takıldıktan sonra hemen geri geldik. Ne diyor? Honey. Honey bal olan honey mi acaba? Balı sever misin diyor o zaman ama o başka bir anlamda kullanmış olabilir. Bal ne alaka? Biz de ne diyoruz? I like e, filmleri, müzikleri falan seviyorum diyoruz. Sen ne yapıyorsun diyor boş zamanlarında. İşte baba bir şeyler yazacak. Burada da okul bize bir şeyler yazmış. Üf. Ama okula okula biz yazamıyoruz zaten, hiçbir yere yazamıyoruz. Bakalım baba ne yazacak? Hadi baba. Bizim ismimiz de kullanıcı üç yüz seksen dokuz yirmi üç. Baba geliyor. Hemen baba bizi fark etmesin. Baba ders çalışıyorum ya. Hiçbir kim sana filan bir şeyler yazmıyorum. Şöyle diyor arkadaşlar, çalış. Çalış. İyi iş çalış. Gideceğim diyor da. Ben burada ne diyor? Sauna Johnson diye bir şey seviyormuş. Arkadaşlarla futbol izlemeyi seviyorum. Sen yetişkin filmlerini sever misin diyor galiba. Evet. Hmm. Evet diyor, sonra ne filmi seviyorsun diyoruz galiba. Burada neler varmış? He. Öğretmenlerle görüşme saati filan yazmışlar. Hı hı. Burada artık bir şeyler yazmışlar ama My Dream adlı şeyi yapacaklarmış. Arkadaşlar şimdi o da bir şey yazmış. Ben de yazayım. I like film. Ee, aşk ve komedi filmlerini seviyorum. Sen diyor. Biz de hmm, filmleri seviyoruz. Relationship. İlişki filmleri diyoruz herhalde. We like a leak. Hmm, ne diyoruz ya biz? Doğru değil mi bebeğim diyor ama ya sonra. Şu alike ne demek acaba? Şimdi anne falan kontrole gelmiyor değil mi?
Evet bebeğim. Biz sıradan ne yazıyor ya? I can chat now. Burada sohbet edelim falan mı diyoruz? Biz de <laughs> ha ha ha. Bebeğim yaşın mı? Yaşlı mısın bebeğim mi diyoruz ya biz burada? Neredesin diyoruz bir de galiba. Yok ya yok, ben yanlış çeviriyor olabilirim akşam burayı. Babam geliyor lan. Gelmiyor da bir anda korktum nedense. Tam baba burada, anne. Anne de burada. Tamam, şuradan hemen hileyi kapattık. Aa evet, yaşını sorduk. Ee, kırk üçüm işte. Ama yine de iyi adamım diyor. Biz ne dedik? O şeker baba. Sevdim seni diyoruz. Zaten genç ol- yaşlıları da seviyorum diyoruz herhalde. Bakalım şimdi ne olacak yani, nereye gidecek? Baba ne yazacak? Tamam geliyorum senin eve falan mı yazacak? Geliyorum bekle hemen evinde geliyorum mu yazacak? Bakalım öyle olsa bu aslında evde baba olmaz. O zaman evden kolay kaçılır ama burası çok bekletiyor. Evet baba geliyor. Baba acaba şakasına mı yapıyor ya? Dur bekleyin bir. Ya şakasına mı yapayım de yapıyorum. Ya arkadaşlar konuşamadım neyse. Yani baba öylesine konuşuyor ama yani aslında bir şey yapmayacak onunla. Mı? Meet buluşma yapalım mı? Lan. Ay. Aslında yapacaktık. Arkadaşlar. Buluşalım mı dedi biz de evet. Mükemmel olur. Gel benim ev boş dedik. Benim ev boş hemen dedik. İnternet gitti. Baba engelliyor falan diyorlardı bazı kişiler ama baba engellemiyormuş ki, internet gidiyormuş. Oğlum var ya, tam son şeyi atsak sonra gitse baba yoktu yani. Bu da son anda yapamadık, babayı gönderemedik. O kadar şey yazdık olmadı. Ama baba sen de ne kötü adamsın ya. Hemen gidecektin değil mi o kıza? Gidecektin değil mi? Neyse arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.